Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, konumuz güzel söz hakkında olacaktır. Ayeti kerime ve meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel muslimin. Sadakallahul azim. Allah'a çağıran, dine ve dünyaya yararlı iş yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Sadakallahul azim. Hadis-i şerif ve manası. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel kelimetu tayyibetu sadaka. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güzel söz sadakadır. Sadaka Resulullah. Asr-ı saadetten bir öğle vaktiydi. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz için hazırlık yapıyordu. Bilal ezan okumak üzereydi. Medine'nin son aylardaki yoğunluğunu daha da artıracak bir olay meydana geldi. Sayıları 70 ile 80 arasında değişen kalabalık bir grup atları, develeri ve yayalarıyla birlikte Medine mescidine yaklaştı. Bir kısmı mescide girerken bazıları uzakta bekledi. Bir kısmı ise seslerinin çıkabildiği kadar bağırarak Hane-i Saadet'in arka tarafından Peygamberimize seslendiler. Gürültüyü duyan Peygamberimiz büyük bir sükunetle abdestini tamamladı ve mescide yöneldi. Hazreti Bilal şaşkınlık içerisinde bir taraftan öğle ezanını okudu, bir taraftan da gelen grubu süzdü.
Cemaat toplanmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi öne geçti ve namazı kıldırdı. Selam verdikten sonra hiçbir şeyle ilgilenmeden evine yöneldi, içeri girdi, iki rekat namaz kıldı, sonra tekrar mescide geldi ve mescidin orta yerine, sonradan elçiler sütunu denilen direğin yanına geldi ve durdu. Kalabalık gruba yöneldi. Buyurun şimdi söyleyin, ne istiyorsunuz buyurdu. İçlerinden birisi, şairlerimiz ve hatiplerimizle geldik. Biz över, biz yereriz. Sizinle hesaplaşmaya geldik dedi. Peygamberimiz ancak Allah över, Allah yerer. Diyeceklerinizi deyin bakalım karşılığını verdi. Gelenler Arap kabilelerinin en büyüklerinden olan Temimoğullarının ileri gelenleriydi. Kalabalık grup önce Medine'de tutsak olan yakınlarını ziyaret etmişler, ardından da mescide yönelerek kendi evinde Hazreti Peygamber'e devrin en etkili silahıyla meydan okumak üzere büyük bir hışımla yığılmışlardı. İçlerinde kabilelerinin en seçkin hatipleri ve şairleri vardı. Araplar arasında büyük itibar sahibi olan liderleri Akra bin Habis'in işaretiyle ayağa kalkan Temimliler kabilelerini övüyor, cahiliye değerlerini yükselten şiirler söylüyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin hatibi unvanına sahip olan şair sahabi Sabit bin Kays'la ve gözde şairi Hassan bin Sabit'le onlara cevap verdi. Karşılıklı uzayan söz düellosunda Temim oğullarının önde gelenleri cahiliyeyi överken peygamberimizin şairleri de İslam'ın üstünlüklerini ve güzelliklerini en veciz şekilde anlatan konuşmalar yapıyordu. Nihayet kalabalık grup kendi aralarında görüşmek üzere izin istediler. Ve sonunda Müslüman hatiplerin daha güçlü ve daha dirayetli olduğunu, dile getirdiklerinin de hak olduğunu söyleyerek İslam'ı kabul ettiler. Bu kararla Arap Yarımadası'nın Medine'den öte Irak'a kadar olan doğu bölgesi İslamlaşmış oldu. Sözle gelen fetih yarımadayı kuşatmıştı.
Bu olaydan hissemize düşenler, dil Allah'ın insana vermiş olduğu en büyük nimetlerdendir. Dil emanetine Allah'ın razı olacağı şekilde sahip çıkmalı, kelime-i şehadetle imanımızı ilan ettiğimiz dilimizi iyilik için kullanmalıyız. Kalbimizdeki imanın güzelliği zihnimize, gözümüze, elimize, dilimize, hasılı bütün bedenimize yansımalıdır. Söz özün aynasıdır. Güzel, anlamlı ve faydalı söz söyleyebilmek, gönlün ve zihnin temiz tutulmasına bağlıdır. Yalan söylemek, iftira, gıybet ve alay etmek, anlamsız ve boş konuşmak gibi her türlü çirkin ve ölçüsüz sözler lisanın afetleridir. Sadece sözlerimizin değil, konuşmamız gerekirken susmamızın, susmamız gerekirken konuşmamızın, yani dil nimetinin hesabı kıyamet günü mutlaka sorulacaktır. Rabbim dilimizin afetinden muhafaza eylesin. Güzel konuşmayı ve güzel sözler söyleyerek hayırlı bir şekilde ömrümüzü tamamlamayı cümlemize nasip eylesin.